Moğolların Asya'dan büyük bir fetih yapması sonucunda Ertuğrul Gazi'nin başında bulunduğu Kayı boyu Anadolu Selçuklu'ya sığınıp Uç Beyliği görevi yapacaktı. Anadolu Selçuklu'nun bugünümüz Bilecik topraklarına yerleştirilip Domaniç'i kışlık, Söğüt'ü yazlık olarak yarı göçebe bir yaşam tarzında yaşayacaktı. Verilen topraklardaki obanın 4 kilometre kare olduğu bilinmektedir. Başa geçen Süleyman Şah'ın Dicle Nehri'nde boğulduğu da bazı kaynaklarda geçmekte, fakat bazı kaynaklarda ise Halep Savaşı'nda öldüğü söylenmektedir. Ertuğrul Gazi'nin tahta geçmesi üzerine Anadolu Selçuklu Devleti Bilecik topraklarını Ertuğrul Gazi'ye devretmişti. Ertuğrul Gazi uçtaki saldırıları engellemişti. Görevini layıkıyla yerine getirmişti. Anadolu Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubad ise Ertuğrul Gazi'den gayet memnundu. Bunun üzerine bazı toprakları da Söğüt'e katarak Anadolu Selçuklu Devleti kendini daha da güvenceye almış oldu. Ertuğrul Gazi Söğüt ile Domaniç topraklarını gitgide arttırmıyordu. Çevredeki Bizans tekfurları bunu haber alınca saldırıya geçmişti. Karacahisar Tekfur'unun yaptığı bu davranışın karşılığını Ertuğrul Gazi kaleyi fethederek vermişti. Ertuğrul Gazi'nin Tekfur'u öldürmesi sonucunda diğer tekfurlar Ertuğrul Gazi'den çekinir bir duruma düşmüştü. Gitgide Kayı boyu küçük bir boydan güçlenmeye başlıyordu. Kuruluş süresi artmıştı. Çevredeki halk ise Ertuğrul Gazi'den memnundu. Adaletli birisiydi. Hiçbir zaman adaleti yerine getirmezdi. Din, dil, ırk ayrımı yapmaz. Müslimi doyurur, gayrimüslimi görse giyindirirdi. Gayrimüslim, Müslim ayrımı yapmadan öksüzün yetimin başını okşardı. Ertuğrul Gazi'nin bu sıralarda hastalanmaya başlamıştı. Alaaddin Keykubad ise bu durumlarda zorlanmaktaydı. Selçuklu altın çağa ulaştığı sıralarda Kayseri'deki Kösedağ Savaşı'nda Hülagü Han'ın sefere çıkması üzerine Anadolu istilaya uğramıştı. Bu dönemde Ertuğrul Gazi Tahta hasta olmasına rağmen alpleriyle savaşa çıksa da Anadolu'daki bu isyanı durduramamıştı. Ve Ertuğrul Gazi ölmüştü. Civardaki halk ise üzülmüştü. Çünkü Ertuğrul Gazi seviliyordu. Ertuğrul Gazi'nin ölmesi üzerine tahta Burak Özçivit oturmuştu. Burak Özçivit'in oturması üzerine tabii ki de Osman Gazi geçmiş. Tarihte böyle bir şey yok. Osman Gazi başa geçtiğinde fetihlerini devam ettirmişti. Babasından aldığı 4 kilometrelik metrekareydi. Alplerini teftişe gönderdiği bir sırada İnegöl Tekfur'un pususuna uğramış ve yeğenini bu savaşta kaybetmişti. Osman Gazi buna çok üzülmüş. Haberi alır almaz Alplerin bir kısmını toplayıp İnegöl Tekfur'un kalesini fethe çıkmıştı. Yaptığı fetihte İnegöl Tekfur'un kalesine girip İnegöl Tekfur'unu öldürmüştü. Geriye kalan Bizanslılar ise sulardan dışarı atılmıştı. İnegöl Tekfur'un Anadolu'daki Osmanoğulları Beyliği'ne mensup olması üzerine Anadolu'da da çeşitli beylikler kurulmuştu. Selçuklu yıkılmıştı. Bu beylikler kendi arasında kavga etmekteydi. Bu nedenle hiç güçlenemiyordu. Bu da Bizans'ın işine geliyordu. Fakat Osmanoğulları Beyliği onlar gibi Müslümanlarla kavga etmek yerine daha çok seferlerini batıya yapıyordu. İskan politikası uygulayarak çevredeki yeni fethettiği bölgeleri Türkler getirerek burayı Türkleştirmekteydi. Amacı gaza ve cihad olarak cihana hakim kılmaktı. Osman Bey'in gün güne büyümesinden kuşkulanan Bizans tekfuru Konstantinopolis'ten sefere çıkmıştı ve Bizans askerlerini alarak Koyunhisar bölgesine taarruza geçmişti. Fakat Osman Bey bu savaşta galibiyetle ayrılmıştı. Bu sayede Osmanlı'nın ilk temelleri atılmış oldu ve beylik tamamen